Malatya'nın en eski caddelerinden Sivas Caddesi. Depremin üzerinden bir yıl geçti. Bakın şu karşıdaki sarı bina kanal boyundaki sanat okulu, yani Endüstri Meslek Lisesi. Önünden kanal boyu geçiyor. Kanal geçiyor daha doğrusu. Sivas Caddesi'nden o görünür oldu. Şimdi Sivas Caddesi'nin kuzey bölümüne doğru dönüyorum. Bura Uçbağlar Mahallesi. İşte yanında Sancaktar Mahallesi. Böyle gidersem Kışla Caddesi'nin başına ulaşmış olacağım. Çektim gayri çekemiyorum yazmışlar duvar yazısı. Bakın bir yıl geçti, henüz karar verilememiş herhalde. Yıkalım mı yıkmayalım mı diye. Şimdi bunların en üst katında oturmak da cesaret ister. Herhangi bir depremde o merdivenleri in in bitmez. Şu üç günlük dünya için bu kadar fırıldak olmaya gerek yok yazmışlar. Sivas Caddesi, Sancaktar Mahallesi, Ünal Demir, Erdemir Apartmanı, 1993. Şurada da büyük bir boşluk oluşmuş.
Bu apartman sevdamızdan önce bu diğer caddelerinde olduğu gibi Malatya'nın Sivas Caddesi'nde de iki katlı kerpiç ahşap karışımı, işte cumbalı dediğimiz, şahnişin dediğimiz, çıkmalı dediğimiz aile konakları varmış. Bir hevesle onları yıkıp yıkıp yerine gökdelenler dikmişiz. Şimdi böyle inersem eski vali ve aynı zamanda belediye başkanı Cezmi Kartay'ın adının verildiği eğlence mekanlarıyla tanınan, aynı zamanda ticaret merkezi olarak da tanınan Cezmi Kartay Caddesi. Burada da yıkım çok fazla çünkü burada çok eski yerleşim yerlerinden biri. Üf, toza bak sen. Bu kış günü bile bu kadar toz çıkarıyor. Acelen ne, hızın ne? 50 metre sonra durmak zorundasın zaten ana caddeye çıkmak için. Cezmi Kartay Caddesi Büyük Hüseyin Bey Mahallesi yazıyor. Mahallesi de oymuş. Mutlaka Küçük Hüseyin Bey Mahallesi de var. Hüseyin Bey Köprüsü de var. Kışla Caddesi'nin başında. Köprü yok da eskiden su kanalı varmış. Kanalın üstünden herhalde köprüyle geçildiği için oraya Hüseyin Bey Köprüsü demişler. Böğrü delinen delinene. Hüseyin Bey apartmanıymış. Böğrü delinen. Evet, buralar hep otoparka dönüşmüş. Boşalınca yıkımdan sonra araç park alanı haline gelmiş.
Burada Azizler Sokağı yazıyor. Cezmi Kartay'ın kuzeyine doğru Akpınar Mahallesi Azizler Sokağı yazıyor tabelada. Bunlar çok eski baraka türü bir şeyler. Ama tek katlı işte. Şimdilik duruyor. Belki hepsi yıkılır. Bu caddeyi yeniden yepyeni yapalım derler. Ben kamerayı kaçırıyorum. İnsanların yüzünü çekmek değil amacım ama böyle gelir genel görüntü alırken haliyle doğal olarak giriyorlar işte. Burada Turfanda Sokağı. Azizler gibi Turfandalarda Malatya'nın yerli ailelerinden, tanınan ailelerinden. Onların soyadı verilmiş. Evet, şurada 65-70 yıllık olduğunu söyleyen Beşiktaş pide fırını var. Malatya'nın eskilerinden. Beşiktaş pide fırını. Pide fırının karşısı da bu durumda. Acaba buradaki pavyonlar mı yıkıldı?
Cezmi Kartay pide fırını. Üst katlarda ışık yanıyor ama sanırım bura kapalı. Evet, kapanmış. Evet, şu ilerideki boşlukta Efe İş Merkezi'nin boşluğu. İlk yıkılan binalardan biri. Ziraat Bankası duruyor. Galiba duruyor ama sanki çalışmıyor, orada yaşanmıyor. Evet. Geldim Akpınar'a. Bu yangın merdivenleri ne işe yarar anlamıyorum. Şimdi içeriden alevler fışkırsa dışarı doğru bu merdivenlerden inenler zaten alev topuna döner. Ancak bu yanda değil de artık binanın arkasında yangın çıkacak ki sen buradan kaçasın. Kaçabilirsen.
Aynen.
Tamam işte güzel. Sıkıntı yok.